Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, ne diyorum lan? Ya abicim bir türlü başlangıç yapamıyorum abi. Bana başlangıç yapmayı öğretin. Nasıl başlangıç yapayım ben? Bana başlangıç yapmayı öğretin. Neyse hadi başlayalım. E, Skywars'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Birinci bölüm zaten nasıl bir bölümse artık. Daha yükleniyor altta şu an. Çok süper bir yüklenme zaten de. O kendi bana kalmış bir özellik. Böyle bir... Ben o kadar hızlı yüklüyorum ki videoları. Oo. Görseniz var ya, oh baby. Daha ne dersiniz yani. Oha ettim boru falan bir şeyler dersiniz. Çektim belasını hocam. Geri zekalı, o kadar yakında durma. Tüh be, düşmedi. Ben alta şeyle atladığımda yetiyordu. Çok saçma olmuş. Evet. Saçmalıkta önde gidenim. Oha, yedi zekalı. Öldü o. Aa! Kim attıysa belasına koyarım onunla. Bismillah, ben onun ağzına sıçacağım. Her bölümdeki gibi. Oh. Oh, yemin ediyorum. Oh, nasıl patladı içim, nasıl rahatladı. Oh. Öyle bir rahatlama yok ya. Abi çok pis rahatladım. Sıçtım o diamondların ağzına. Onlar bana gözükmesin. Ha bu salan da ağzına sıçasım geldi. Lan geri zekalı. Ananı çekeyim. Eee, yetişemedim. Evet. Videoda çok uzun olmamasını sağlıyorum. Sizin de canınız sıkılmaz. Kısa olsun, kısa olsun, öz olsun. <laughs> Güzel bir map gelsin. Ağzına sıçarım. Güzel bir map gelsin. Oo, en sevmediğim map. <laughs> Arkadaşlar inanmıyorsanız da alttan görün. Evet, adını da gördünüz şimdi ya. Üf, çok kötü oldu. Neyse. <laughs> Direkt çekeceğim demiştim zaten o videoda. Görürsünüz. Hub'ını niye almadı? Özellikle hub'ın üstünden geçtim yani. Bir de on dakikaya geçmesin zaten. Daha neye geçecek?
Ben bunu niye aldım? Ölsün bu, ölsün, o ölsün. Sen gelme buraya. İstemiyorum seni. Sen yürü git lan ayı. Abi şu kartlarını karıştırmayalım. Ya üf. Ters koyuyorduk değil mi? Dört tane şalterimiz. Ne kadar manyak. Evet. Bunları alsak mı? Yok almayacağım. Ben direkt savaşa gidiyorum. Ben savaşa gidiyorum. Allah belanı versin, düşüyordum ha. Shift'e basmayı unuttum. Nehir, nehir, sıçtım ağzına nehir. Oo, bir kişi gitti. Kaldı ikisi. Bak dayak yersin çocuk. Neredesin? Çık önüme. Allah. Ananı. Sen de bir yürü git. Çok mu istiyorsun? Nazım. Oo düştü mü? Oh, herkesin ağzına sıçtım. Vallahi herkesin ağzına sıçtım. Allah belanı versin. Ben payımı aldım. Ben payımı aldım. Bu benim zaferim. O şerefsizin değildir vallahi. O onun değildir ha. Ee, bu bölümü de burada bitirelim. Diğerine göre biraz daha uzun oldu. Zirvedeyim. O daha büyük zirveymiş. Haydi görüşürüz.